Bu ülkedeki iradenin gasp edildiğini, Türkiye'de yeni Osmanlıcı ideoloji çerçevesinde her yere gösteriş olsun diye dikilen sarayların Türkiye insanına yarattığı maliyeti konuşmayalım diye bir hamasete boğmaya çalışıyorsunuz. Bakın, Atatürk Orman Çiftliği'nin birinci derecede doğal ve tarihi sit alanı statüsü Türkiye'de ilk külliye yapılacağı zaman kaldırıldığında ve bugün artık günlük 10 milyar lira gideri olan o heyula gibi bina sırf itibardan tasarruf olmaz denilerek yapıldığı için o dönemde mimar mühendis odaları, Türkiye'deki mimar mühendis odaları da bu külliyeye karşı dava açmışlardı. Ve hukuk ihlali, aynen pandemi hastanemizin kaçak olarak yapılması gibi, aynen şu anda sizin park olarak sunmaya çalıştığınız, sizin park olarak sunmaya çalıştığınız ve bizim siyasal sistemimizle hiçbir bağlantısı olmayan, çünkü bizde bir başkanlık rejimi yok. Başkanlık binaları parlamento binalarından daha büyük olduğu zaman bunun ne demek anlamına geldiğini biliyoruz yani hepimiz. Mekan sosyolojisi biliyoruz, tarih biliyoruz. Böyle halkın ağzına iki tane şeker bal çalayım da güzel cicili bicili bir şey olarak sunayım bunu demeye kalktığınızda bunu kimse yemiyor. Hasan Bey demokrasiye olan inancımızdan yola çıkarak bu binaya taşınacağız, demokrasi güçlenecek dedi. Binayla mı güçlenir demokrasi yoksa anayasaya sahip çıkarak mı? Binayla mı güçlenir demokrasi yoksa yasalara sahip çıkarak mı? Yani siz sırf partisel menfaatleriniz için belediyeleri bir talimatla hiçbir doğru düzgün hazırlık yapmadan anayasaya da aykırı bir şekilde kapatmaya kalkacaksınız. Seçim tarihiyle oynayacaksınız. Da sonra binalarla demokrasi sağlayacakmış. Üstelik de hiçbir şekilde vizelendirilmemiş, izin alınmamış bir gecede gecekondu gibi. Hangisidir gecekondu? Şu anda Ersin Bey'in oturduğu, yıllar boyunca Sayın Rauf Denktaş'ın, Derviş Eroğlu Bey'in, Mehmet Ali Talat Bey'in, Akıncı Bey'in oturduğu bina mı gecekondu? Yoksa bir gecede çalışanlarının çoğu yabancı işçi olan bir şirketin kazmalarıyla, kürekleriyle daldığı bir yerde kazı yapması mıdır gecekondu? Böyle bir emrivaki olabilir mi? İşte bir bakan çıkıyor, bir sürü insan bundan ekmek yiyecek de karşı çıkıyorlar da Kıbrıs Türk halkına hakaret edercesine saçma sapan demeçler vererek halk arasında kutuplaşma yaratmaya çalışıyor. Ya biz o alana girdik. Tellerden atlayanlardan bir tanesi de bendim. Yurdumdan koparılan bir şey var orada. Ben yurduma, yurt hakkıma sahip çıkıyorum.
Burada parlamento kararı olmadan, hiçbir kurumumuzdan izin alınmadan oraya gelip de benim halkımın hiçbir ihtiyacı yokken sırf o yeni Osmanlıcı ideoloji çerçevesinde, bakın Sayın Erdoğan'ın kullandığı 12 tane saray varmış. Herhalde 11. 13.sünü de buraya yapmak istiyor. Dolmabahçe Sarayı, Beylerbeyi Sarayı, Yıldız Sarayı, Vahdettin Köşkü, Huber Köşkü, Florya Köşkü, Aynalı Kavak Kasrı, Beykoz Kasrı, Çankaya Köşkü ve Atatürk Orman Çiftliği'ne yaptığı Aksaray. Bunun yanında Marmaris'te yazlık var, Ahlat'ta kışlık var. Efendime söyleyeyim, Van'da da bir tane yapılıyor. Saray bolluğuna bakın arkadaşlar. Sarayımız da eksik, külliyemiz de eksik. Git Cengiz Topel Hastanesi'ne, duvarlar küflenmiştir. Hastaların kullandığı çeşmelerin ağzı paslıdır. Devlet hastanesinde çatır çatır bir sürü makine eksiği var. İnsanlar sebepsiz yere vefat ediyor. Sebeplerini bulmaya çalışıyoruz. Doktorlar ayakta, okullarda öğretmenler ayakta. Ya bugün okul açıldı, çocuğunun kırtasiye ihtiyaçlarını gideremeyen insanlar var. Yetersiz beslenme sorunu var bu ülkede artık. Yeni evlenen gençler bir gün bir evim olur, belki mortgage usulü de borçlanırım da kredi öderim gibi bir hayale bile giremiyorlar. Geleceğe yürütecektiniz ya bu memleketi. 1960'lara geri döndürdünüz. Kıbrıslı Türkler, yüksek lisans yapan, doktora yapan Kıbrıslı Türkler güneyde asgari ücrete çalışıyorlar. Sizin dediğiniz nedir ya Allah aşkına? Sizin dediğiniz nedir? Bu ülkede kendimizin ihtiyacı olan şeylere biz karar veririz. Biz karar veririz. Birileri gelip bizim adımıza konuşmasın diye bu toplum yıllarca Kıbrıslı Rumlara karşı eşitlik mücadelesi verdi. Ben senin azınlığın değilim. Ben bu ülkenin eşit kurucu ortaklarındanım dediği için mücadele verdi. Şimdi kimisi kredi, kimisi hibe adı altında tamamen Türkiye'de inşaat ya Resulullah ideolojisi üzerinden Türkiye'de hiçbir doğal alan bırakmayan, bütün kültürel mirasın üstünden buldozerlerle, iş makinelerle geçen bir müteahhit zihniyeti, ülkenin kaynaklarını kemiren bir zihniyetin şantiyesi haline getirmek istiyorlar adanın kuzeyini. Burada bizim oturup düşünmemiz lazım. İrade gasp edilirken, yurt hakkımız gasp edilirken bunu kendi müteahhitlerimize de söylüyorum. Betondan bugün para kazanacak diye Dün güya karşıydı, bugün değildir. Yahu İskele'de tarımsal arazi kalmadı. Bundan sonraki nesillerin yiyeceği sebzeleri yetiştirecek araziniz yok. Kıbrıslı Türkler dairelerini, hayvanlarını, tarlalarını satıyor KKTC vatandaşları. Siz hükümet olarak yabancıların aldığı mal sayısını artırıyorsunuz. İsrailli geliyor, Rus geliyor. İşte ucuz iş gücü olarak da Pakistanlı geliyor, Kırgız geliyor, Türkmen geliyor. Böyle bir kendi ülkemizde nüfus olarak azınlığa düştüğümüz bir vaziyet çıkıyor ortaya. Bu ülkeye gelen insanların insan haklarını sağlamadan, insan haysiyetine yaraşır bir hayat yaşamalarını sağlamadan devlet edebiyatı yapmayın. Egemenliğimizin göstergesi olarak çok sembolik bir değeri var. Galiba bunda Özdemir Berova Bey söylemişti. Ya sen neresinde egemensin? Kendi kararlarını alamıyorsun. 2020 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden beridir Kıbrıslı Türklerin kendi seçtikleri insanlar tarafından yönetilme hakkı gasp ediliyor. Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayında %60 oy alan Faiz Sucuoğlu Bey'e başbakanlık yaptırmadılar. UBP kendi kendini yönetme kabiliyetine bile sahip değil. Nasıl memleketi yönetecek? Ondan sonra burada bir külliye edebiyatı üzerinden gidiyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, devlet olmakla ilgili bir iddianız olacaksa her şeyden önce o topraklarda yaşayan insanların temel hak ve özgürlükleri ve alacağı sosyal hizmetleri artıracaksınız. Vazgeçin bu gigantik dedikleri, kendini büyük göstermek için binadan, silahtan, delikanlı açıklamalardan medet uman, buram buram ataerki, buram buram muhafazakarlık, buram buram ötekileştirme kokan ortaçağ zihniyetinden vazgeçin. Dünya bunları 18. yüzyıldan itibaren bitirdi. Bizi şu anda back to past, geriye çekmeye çalışıyorsunuz. Kıbrıslı Türk toplumu aydın bir toplumdur. Bu ülkeye gelip bu ülkeyi yurt bilen herkes bu ülkede insanca yaşayabilme kapasitesi var diye yaşama konusunda ısrar ediyordu. Şimdi valizini toplayıp göç eder oldu. Ve burada işte yerleşke dediler bir de adına. Bir yerleşme sorunu var. Değil mi Erkut Bey? Yani bir gelip yani aslında yerleşme, çökme, evet, çökme var. Yerleşiyorlar bir yerlere. Biz kendi evimizde misafir muamelesi görüyoruz artık. Niye? Sizin gibi arkadaşlar şu anda içinden geçtiğimiz konjonktürde dünyada ne oluyor, ne bitiyor ve bize yapılmaya çalışılan şey nasıl bir zihniyetin ve gelecek muhayyilesinin tezahürüdür bunu görmediğiniz için.
Son olarak süreme de sadık kalarak şunu söyleyeyim. Silahlanmaya karşıyız. Hepimiz karşıyız. İster Güney Kıbrıs, ister Türkiye adayı kendi silah deposu olarak görüp bizim üzerimizden bunca zaman savaş acısı çekmiş. Üstelik de turizm ülkesi olan bir Kıbrıs'ın savaş tehdidiyle motor sektörlerinden birinin ne kadar etkileneceğini de hesaplarsak. Ama şunu hatırlatmak isterim size. Gene bizim haberimiz olmadan Geçitkale'ye insansız hava aracı ve silahlı insansız hava aracı yerleştirmeye başladığında Türkiye Cumhuriyeti Ersin Bey başbakandı. Ve haberi yoktu. Haberi yoktu. Biz TRT'den duyduk Geçitkale'ye bunların yerleştirileceğini. Madem silahlanmaya karşıydınız, niye bunu söylemediniz o dönemde? Niye bunu söylemediniz? Ben bu ülkede NATO üssü de, İngiliz üssü de hiçbir savaş gücünün bulunmasını istemeyen bir gelenekten geliyorum. Peki siz silahlandığınız zaman vatan millet Sakarya, tehdit oluşturduğunuz zaman okey. Ama 2 yıl önce kalkmış silah ambargosu. Amerika benim bildiğim kadarıyla 2 yıl önce kaldırdı silah ambargosunu. Bunu yeniliyor. Niye bunu şu anda gündeme getiriyorlar? Filiz Hanım, biliyor musunuz? Türkiye seçim satım haline girdi. İnsanların tenceresinde kaynayan aş olmadığı için. Şiddet bugün OECD ülkeleri arasında, 134 ülke arasında Türkiye şiddet oranları açısından 97. sıradadır. Anladın mı ne olduğunu yani? Şunu demeye çalış, şiddet kültürü üzerinden besleniliyor. İnsanları, seçmeni konsolide etmek için belli dönemlerde milliyetçilik ve muhafazakarlık, dinle dinle de öğrenesin. Milliyetçilik ve muhafazakarlığa oynanıyor. Emrah'cığım, siyaset bilimi, tarih, sosyoloji gibi sosyal bilim dallarının hepsini bitirerek geldim buraya. Öyle havadan konuşmuyorum ben senin gibi. Bir tarihsel bilgi üzerine konuşuyorum. İstersen sana daha sonra bu konuda ders veririm.
Karşılıklı olmasın arkadaşlar.
Seçim dönemlerinde insanları işte yoksullaşma konuşmasın, yaşanan şiddet. Bir müzisyen Türkiye'de istek parçayı çalmadığı için öldürüldü ya dün. Nedir senin söylediğin? Nedir söylediğin? Çocuk istismarı %1500 oldu. Bir işte sarayları olan ama sosyal devlet olmayan bir yer seçime giderken ne yapar biliyor musun? Savaş tehdidini artırır. Bazen Suriye olur bu, bazen Yunanistan olur bu. Birilerini öteki ilan etmek zorundadır ki kendi seçmenini konsolide etsin. Ve Kıbrıs'ta şu anda bu anlamda bir repertuar. Yunanistan sürekli açıklama yapıyor. Türkiye diyor istediği kadar provoke etsin, biz savaş yapmayacağız diyor. Ha, oradaki yönetimin de çok akıllı olduğunu düşündüğümden değil. Ama birileri milliyetçilik yarışına girdi diye bu ülkenin evlatlarının geleceği ortadan kalkıyor. Ben bundan bahsediyorum.
Bir Kıbrıslı yurtsever, bir Kıbrıslı Türk olarak konuşuyorum. Onun için futbol taraftarı gibi ele almayacaksın bu konuları. Senin ülkene ne oluyor ona bakacaksın. Biz bu ülkede silahlanmaya karşı, her türlü militarist hareketin kendisine karşı federal çözümü, siyasi eşitliğe dayalı iki bölgeli, iki toplumlu federal çözümü savunmaya devam edeceğiz. İsteyen istediği yerde hamasetini yapsın. İşte KKTC'yi tanıyın demiş Sayın Erdoğan. Önce kendileri tanısınlar lütfen bu ülkede ayrı bir devlet olduğunu, bu ülkenin kurumları olduğunu, bu ülkenin parlamentosu olduğunu lütfen kendileri tanısınlar önce. Ve siz de bunları sorgulayın. Çok konforludur biliyorum biat kültürü içerisinden buradan gelip birilerine teşekkür etmek ve siyasi ikbalinizi ona bağlamak. Ama siz bu ülkenin vekilisiniz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.